Abi sayfa atmaya başladınız, çok iyi. Ben biraz geriden geliyorum. B'ye gireceğim.
<laughs>
<laughs> Roketleri yedi kardeşim.
B'yi temizledik abi.
Yukarıdan geliyorlar çok, haberin olsun.
Anlaşıldı. Sektörü aldık abi, keyifli. Abi tamir yeri için müteşekkirim.
Hala şu solundaki şeyde adam var.
Abi benim tank nasıl durdu ya? Kafayı yiyeceğim valla.
Yürü hanım önünü döndersen ben de sıksam. Sağ sağ.
Smoke'un içinde adam var.
Reis sen bende de gel. Güran geldiğinde buluşalım. Şey yaparız. Ben içeriye dalacağım ya.
Geliyorum geliyorum yoldan. Şerefsiz ben Allah'a gitti.
Oğlum atla diyen oldu mu sana? Gidecektim zaten.
Gel reisim.
Etom altından geliyor adam. Şurada bir yerden.
Altından de beacon var ya.
Tamam altındaki bende. Altındaki bende.
Amına soktum al. Repair yapmam lazım.
Geri çekildi galiba. Alan demeci yemiyor.
Yo yo, aşağı koştu o bir yere.
Ha gördüm, şurada şurada. Abi kim var benim sağımdan bu kadar?
Güran beacon var ya önünde, onu patlatsana buram.
Bir saniye.
Şu tarafta adamlar var. Reis gidiyoruz.
Aynen kayanın altında derede adam var bir tane.
Burada.
Hala var. Havalandırdım. Ben giriyorum abi.
Kalabalıklar, haberin olsun.
Arkamdan gelenler vurma. Şu dereden geliyor bu arada. İşaretlediğim yerden geliyorlar. Bana yükselirler birazdan, haberiniz olsun.
Biri gitti yükselen. Etom 2 de gitti.
Bir tane daha var. Aha dinamit geldi bana. Altımda.
Bir saniye, ben altına atlıyorum aşağı.
Reis atıyorsun değil mi? Yapıştır reisim.
Aldım.
Smoke bombala. Smoke bombalasana bir.
Bir saniye. Aldık sektörü. Çok iyi. Atla baboş.
Abi ciddi misin ya?
Taiko on your right, on your right bro.
Q'da şey var. Roketli adam var Q'da.
Tamam reis, bir saniye. İkmale gidelim biz yavaştan.
Dereden gelenler var.
Önce B'yi alırız herhalde altlı üstü. Şey. Yukarıdaki Ethem sen misin?
Evet. A'yı tutuyorum ben.
Tamam. Ha sen A'yı tutansın. Tamam. Biraz bak. Giriyorum abi. Ha aldık B'yi galiba. Tamam ben de buradan A'ya çıkıyorum o zaman.
Reis giriyoruz abi.
Mahvettim orayı.
Sen de reis, sen de. Of Tiger. Q'da Tiger.
Başladım.
Tiger gitti.
Oo, tek hedef.
Oha.
Roketle abi.
Abi önden AP ile paletine bir vuruyorsun 36 yiyor ya.
Ro.
Epic. Gidiyoruz abi. Reis'le güzel flankledik abi.
Abi hala arkada adam mı var?
Etom dikkat et. Ben geçtim abi bu şekilde. Aman tanrım dedim. Tiger.
Siktir.
Ah siktir. Oğlum Tiger üstünden geçti lan. <laughs>
Hmm. Aa, mayınlarıma patlamadı.
GG.
GG.